Engin ve Çağan için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesi geliyor şimdi ekrana. Sizlere bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar. Ne ile başlar?
Nane. N A N E.
Hadi deneyelim.
Name. N A M E.
Name olabilir mi? Hocam biyolojiyle nanenin bağlantısını bulmaya çalıştım ama çok zorlamış olurum.
Yok.
Bizi en azından nameye ulaştırdı.
Evet.
Güzel. Name ile birlikte hızlı bir şekilde kasayı ilk bin liraya attık. Bunun devamı gelir inşallah.
İnşallah.
O halde efendim şimdi Engin ve Çağan için birinci etapımızdaki ikinci dört harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. S ile başlar.
Sima. S I M A.
Gelsin.
Sina. S I N A.
S I N A. Sina. Sözlüğümüzde yoktu. Siniymiş.
Sini.
Yaklaşmışız aslında.
Evet. Çok yaklaşmış.
Bazı kullandığımız isimler sözlüğümüzde, güncel Türkçe sözlüğümüzde olmayabiliyor. Onun için de güzel bir örnek olmuş oldu. Öncelikle şu nazar boncuğunuzu hemen geleneksel masamıza iliştiriyorum.
Evet.
Hadi devam edelim aynı yerden.
Devam edelim.
Efendim Engin ve Çağan için biraz önce yok sayıyoruz. Hemen bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? İ ile başlar.
İnce. I N C E.
Gelsin.
İpek.
Kodlayalım.
I P E K.
İpek gelsin, bize yardım eder mi? Etmedi ne yazık ki.
İkra. I K R A.
İkra. İ K R A.
İmza.
İmza olacaktı.
Şans.
Biraz daha basit düşünürsek bize yardımcı olacak.
Evet.
<laughs> Sorun yok efendim. Şimdi burayı zaten ikinci etapta telafi edeceğiz.
İnşallah.
Ama ilk başta şu puzzle kelimeyle kasayı bir yükseltelim.
Evet.
Sonra bunun hesap kitabını yaparız hocam, hiç sorun yok.
Tamamdır.
Biliyorsunuz birinci etapta bütün yarışmacılarımı da hatırlatmış olayım. Sizlere sekiz harfli bir puzzle kelime soruyoruz.
Evet.
Evet, süre ilerledikçe, harfler ortaya çıktıkça birazcık değer kaybediyor ama bence bazen birkaç harf çıkmasını beklemek yararlı olabiliyor. Özellikle mastarlı kısımlar için.
Hı hı.
Bu hatırlatmadan sonra Engin ve Çağan için birinci etapımızın sekiz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Hadi buyursunlar. Konuyu tatlıya bağlamak demişiz. A ile başlar. Tatlıya bağladık.
Anlaşmak. Anlaşmak.
Anlaşmak neden olmasın? Sezin ve Hilal için efendim. Birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini getiriyorum ekrana. Arkadaşlar sizlere bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar.
P ile başlıyor kelimemiz.
Pens. P E N S.
Deneyelim.
E, pano değil. Farklı şu. Pide. P I D E.
Pide dedi Hilal büyük bir coşkuyla. E'nin yerini bulduk.
E, I yok.
Pare diye bir şey var mı?
Var. D.
Pare. P A R E.
Pare deneyelim.
Mm-mm. İyi yok.
Püre. P Ü R E.
Püre olabilir mi? Hilal, o harfleri saydığın ve püreyi yakaladığın o ana ben de şahit oldum.
Evet.
Şöyle bir an yaşandı. A değil, A çıktı. Püre. Büyük bir coşkuyla pideler püreler havada uçuştu efendim tam da şu yemek saatinde. Ama biz kasaya ilk bin lirayı koymuş olduk. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hadi aynı şekilde devam edelim. Efendim Sezin ve Hilal için birinci etapımızın ikinci dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. Y.
Yama.
D.
Yama. Y A M A.
Deneyelim.
Ee, D.
Yalı. Yalı. Y A L I.
Gelsin bakalım.
Yakı olabilir mi? Yakı diye bir şey var.
Var mı?
Var.
Söyle.
Yakı. Y A K I.
Yakıyı deneyelim.
Yapı kanka yapı.
Ha tamam. Yapı. Y A P I.
Yapı olabilir mi? Son hakkımız.
Yatı. Ha, yazı evet.
Yazı yazı. Yazı. Y A Z I.
E hadi yazı olsun artık. Yazı olabilir mi? Derin birer nefes aldık.
Zorlandık.
Daha da çok vardı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yarı olabilir, yatı olabilir.
Evet, yarı da olabilirdi.
Evet.
Neyse ki burada şansımız da biraz yaver gitti. Yazıyla beraber efendim kasaya bin lira daha eklemiş olduk. Güzel gidiyoruz. Hadi üçüncüyü de bulalım bari.
İnşallah.
İnşallah. Sezin ve Hilal için bu etaptaki son dört harfli lingo kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? L ile başlıyor.
Lale.
Söyle.
Lüle mi desek ya da?
Lü- Lüle'de.
Lüle. L Ü L E.
Lüle.
Ee, lama değil. Değil.
L D tamam.
Lama. L A M A.
Lama gelsin. Süreyi tazelemiş olalım.
Leke. Leke. L E K E.
Güzel bir deneme. E'nin yerini bulduk.
Lale. L A L E.
Gelsin bakalım Bilal'e de. Bir süreyi tazeleyelim. Şimdi son hakkımız.
Ne acaba ya?
Bana lens olabilir gibi geliyor ama.
Aa, hiç aklımıza gelmedi.
Evet.
Orada artık iki seslinin, yani iki sessizin daha doğrusu olacağını hayal ediyordum. Var mı lens kullanan?
Arkadaşımız kullanıyor. Oradan gelseydi keşke.
Neyse.
Olsun.
Bu da sizin masanızın eksik olan nazar boncuğu olsun.
Evet.
Şöyle iliştirelim. Durumumuz gayet iyi. Puzzle'da da hata yapmazsak güzel bir kasayla bitirmiş olacağız. Sezin ve Hilal için birinci etapımızın sekiz harfli puzzle kelimesi geliyor şimdi ekrana. İpucu cümlemiz tam da şöyleymiş. Kargo ve havuç çeşidi olan giysi demişiz. İlk harfimiz P.
Pantolon.
Pantolon mudur? Neden olmuyor?
Şey
Kargo tamam ama havuç bende yok.
var.
Havuç pantolon.
Kumaş pantolon galiba öyle sanırım.
Nasıl oluyor? Paçadan dolayı.
Şöyle biraz.
Havuç pantolon. Mesela benim üzerimdeki havuç pantolon.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Evet, benim için hala bir gelişme olmadı bu bilgi ama havuç diye bir pantolon varmış. Bekir abi sende var mıydı havuç diye bir pantolon?
Yok, yok.
Vallahi bende de yoktu.
Öyle bir bilgi yok bende.
Engin öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş olduk.
Ama burada bizi dört bin liraya da taşımış oldu. Güzel olduk.
Evet.
Birinci etap için iyi bir başlangıç. Efendim Bengisu ve Bekir abi için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? K ile başlıyor kelimemiz.
Kola. K O L A.
Deneyelim.
Keçi.
Keçi, K E Ç I.
Gelsin.
Küpe. K Ü P E.
Güzel. Küpe yardım eder mi bize?
Kuzu, K U Z U.
Yine güzel bir deneme gelsin. Son hakkımız.
Kutu. K U T U.
İnşallah kutu olabilir mi? Yine birkaç tane seçenek vardı.
Evet.
Ama burada kutu da bize yardım etti. Biraz önce sizde olduğu gibi çok şükür, çok da güzel yarıştınız vallahi. Harikaydı. Son ana kadar efendim bütün sesli harfleri tek tek denedik. Kutuyla beraber ilk bin lirayı kasaya koyduk ya, bunun devamı inşallah gelecektir. Şimdi Bengisu ve Bekir abi için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. E.
Elma. E L M A.
Deneyelim.
Elek, E L E K.
Elek gelsin bakalım.
Emin. E M I N.
Emin gelsin. İyi de bulduk.
Elit, E L I T.
Elit olabilir mi? Neden oldu?
Çıkan harfe takılmadan yeni bir kelime türetmek burada en çok işimize yarayan stratejilerden biri. Güzel oldu bize elite ulaştırdığı emin kelimesi. Efendim kasayı da iki bin liraya getirdik. O halde şimdi Bengisu ve Bekir abi için bu etaptaki son dört harfli lingo kelimeyi alalım. Buyursunlar. T ile başlıyor.
Tura. T U R A.
Deneyelim.
Ters. T E R S.
Ters. Vallahi şuraya kadar harika yarıştık. Maşallah.
Teşekkürler.
Efendim şu puzzle'da da hata yapmayıp güzel bir yerde kelimeyi yakalarsak güzel bir kasayla bitirmiş olacağız. Bengisu ve Bekir abi için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Buyursunlar. Kelimeleri ortaya çıkartmak demişiz. T ile başlar.
Türetmek.
Türetmek.
Türetmek midir? Neden olmasın? Benim de bu yarışmada en çok kullandığım kelimelerden biri. Hadi türetelim türetelim derken size de bin dört yüz lira getirmiş oldu. Ve böylece dört bin dört yüz lirayla birinci etabı tamamlamış oldunuz. Ama hata yapmadık diye o nazar boncuğunu esirgeyecek değiliz efendim. Bu aileye zaten birkaç tane takılırdı. Hemen ben bir tanesini şöyle masaya iliştiriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Güzel bir yerdeyiz. Sezin ve Hilal dört bin liradayız. Zaten yüzünüze bakılınca keyifler yerinde.
Evet.
Harika. Engin ve Çağan iki bin iki yüz liradayız. Az önce söylediğim gibi bunu halledeceğiz şimdi.
Halledeceğiz inşallah.